Evet, geldik ondalıklı sayılarda toplama ve çıkartma işlemine. Arkadaşlar normal toplama ve çıkartma işleminden hiçbir farkı yok. Çok basit bir konu. Size çok basit gelecek. Çünkü ben bunu okulda da değindiğimde de aynı şeyleri söylemiştim. Mesela 645 sayısıyla 3987 sayısını topluyorum. Farazi iki tane sayı. Topladığım zaman 12'nin ikisi elde var. 12 bir daha, 13'ün 3'ü elde var. 1. 15 bir daha, 16'nın 6'sı elde var. 1, 3, 4. Bu sayıların virgüllü olmasıyla olmaması arasında hiçbir fark yok. Mesela 39,85 yani 39 tam %85 sayısı ile 48 tam %41 sayısının toplamını yapalım. 5 bir daha, 5 bir daha 6. 8 4 daha 12'nin ikisi elde var. 1. 9 8 daha 17 1 daha 18'in 8 elde var. 1. 3 4 daha 7 1 daha 8. Arkadaşlar virgülü gördük mü? Aynı hizaya virgülü tekrardan koyacaksın. Virgülümüz ne olacakmış? Aynı hizada kalacakmış. Okey. Virgülümüz aynı hizada kalacak. Normal toplama işleminden hiçbir farkı yok. Mesela şöyle örnekler karşınıza genelde çıkıyordur. Tabii bunların problemleri de var. Şimdi benim sizden istediğim bunların problemlerini çözmeniz ve çıkan soruları bana özelden mesaj olarak atarsanız da gerçekten sevinirim. Problemlerini mutlaka çözün, konularını mutlaka vurgulayın arkadaşlar. Evet, mesela 35,987 sayısıyla 18,4 sayısını nasıl toplayacağız? Bu iki sayının toplamı nasıl olacak? Bu iki sayıyı toplarken ne yapacağız? Şimdi sayıyı gördünüz. 18,4. Burayı görüyor musunuz? Buraya 1, buraya 2. Buraya 0 atmanızla atmamanız arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Yani 18,10'da 4 sayısıyla 18,1000'de 400 sayısı arasında hiçbir fark yok. Topluyorsunuz. 7, 8, 13'ün 3'ü elde var. 1, 13 bir daha, 14'ün 4'ü elde var. 1, 4, 5. Hiçbir fark yok. Bu şekilde toplama işlemi yapabilirsiniz. Sayıların yanına 0 atmanız, sayının sağına virgülden sonra 0 atılması bir şey değiştirmez. Okey. Olayımız bu arkadaşlar. Buradan toplamayı bitirdik. Şimdi çıkartma işlemine bakalım. 5894 sayısından 4963 sayısını çıkartalım. 4'ten 3 çıktı. 1. 9'dan 6 çıktı. 3. 8'den 9 çıkmaz. 18'den 9 çıktı. 9. 4'ten 4 çıktı. 0. Çıkarma işlemi bu şekilde. Peki virgüllü sayılarda, yani ondalıklı sayılarda çıkarma işlemi nasıl yapıyoruz? Hemen onu da gösterelim. Mesela 4 tam binde 865'ten 2 tam yine binde olsun 749 sayısını çıkartalım. 15'ten 9 çıktı. 6. Buradan bir onluk almıştık. 5 kaldı artık. 5'ten 4 çıktı. 1. 8'den 7 çıktı. 1. 4'ten 2 çıktı.
1. Arkadaşlar virgülün hizası yine aynı olacak. Normal çıkarma işleminden hiçbir farkı yok. Virgülümüz aynı hizada olacak. Virgülümüz aynı hizada olacak. Peki biraz önce toplama işleminde yaptığımız gibi bir şey karşımıza gelirse ne yapacağız? Onu da yapalım hemen. 38 tam 10'da 8 sayısından 27 tam 10.000'de olsun bu sefer. 9875 sayısını çıkartalım. Evet, hamsimiz hemen yardıma gelsin. Ne demiştik? Buraya 0 atmakla atmamak arasında hiçbir fark yoktu değil mi? Bakın 0 yazıyorum. Ne oldu? 38 tam 10.000'de 8000. Çıkartıyorum arkadaşlar. Sıfırdan 5 çıkmaz. 10'luk alıyoruz. 10'dan 5 çıktı. 5. Buralar ne oluyor? 9, 9, 10. Değil mi? 9'dan 7 çıktı. 2. 9'dan 8 çıktı. 1. Burada ne kalmıştı? 7. 7'den 9 çıkar mı? Çıkmaz. Geçiyoruz. 17'den 9 çıktı. 8. 7'den 7 çıktı. 0. 3'ten 2 çıktı. 10. Virgülümüz yine aynı hiza yazıyor. Yani 10 tam 10.000'de 8125 olacak arkadaşlar. Ondalıklı sayılarda toplama ve çıkarma işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Sorularınızı mutlaka çözün kitabınızdan. Bu basit bir anlatım. İlerleyen zamanlarda soru çözümleri de atacağım size. Çözemediğiniz konuları bana mutlaka mesaj olarak atın. İyi çalışmalar diliyorum.